<laughs> Teyzesini çekiyoruz.
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Evet. Adını tanıt.
Ben Gözde Yüceer.
Tamam.
İçer değil.
Tamam, yarına
Ben Gözde Yüceer.
Hayır.
Ahmet Yüceer'in eşi.
Yok artık, havalar düzeldi bugünden sonra.
Öğretmen. Mesleğim öğretmen. Doruk, Duru, Derin Naz ve Talha'nın teyzesiyim.
Havanın içi bayağı dolmuş da.
Yusuf Çınar'ı.
Yusuf Çınar'ın biri de.
Yani bayağı baş.
Sevgilerimle.
Şimdi bunu.
Aynen kızım, bir şekilde öyle kurtuluş yok.
Adını tanıt. Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Çankaya.
Yani finale kaldık be kadar.
Yılmaz Çankaya'nın oğluyum.
He. Tamam.
5 milyon yıllık dünyanın finaline kalınır.
Doruk, Duru, Derin Naz ve Yusuf Çınar ve Talha'nın dayısıyım.
Allah bizim cezamızı vermeye.
Tamam.
21 yaşındayım.
He, tamam.
Taliplerime sesleniyorum.
Neyse, tamam, sen o zaman akşama ayarlarız ne pişireceğimizi.
Şimdi Derin Naz'ı tanıtalım.
Gelirsin bir gece de kal, cuma günü de koyar gidersin, tamam mı?
Konuş konuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Derin Naz.
Kal be, niye kalmıyorsun orası be? Hı. Yok bir şey öyle.
Osurdun yine.
Kim osurdu?
İşte evin içinde oturuyoruz, ne yapacak? Dün çocukları Ikea'ya doğru götürdük.
Sen Ben ne diyorum?
Orada azıcık gezdiler, sevdiler.
Şu an leblebi yiyor.
Oralarda. Senin çamalar da gelsin.
Oğlum manyak.
Kız oralar güzel koşmak yeri.
Ver. Ver. Ver.
Ha.
Şunları çeksene şuna. Doruk'u da tanıtalım bir.
Yerde oturduk mekanda. Hiç kimse yok de.
Doğru tanıtmalıyım.
Aa bak Özge teyzemi tanıtalım. Hadi tanıtalım bir. Özge teyze.
Senin adın. Senin adın ne?
Evet, senin adın ne?
Benim adım Özge.
Hı?
Başka ne diyeyim? Ben Yusuf Çınar'ın annesiyim.
Hı?
İki tane çocuğum var. Biri Talha, biri Çınar.
Bir de ben. Bir de ben.
Evet, mesleğin ne?
Ev hanımıyım.
Hı, tamam. Sevgiler mi?
Sevgilim mi?
Evet. Hayır, sevgisi.
Sevgilin var mı?
Aynen.
Kocam var. <laughs>
<laughs> Adı ne?
Adı ne?
Murat Gülmez. O şu an Silifke'ye işe gitti çalışmaya. Ben de burada ablamlarla kalıyorum.
Tamam o zaman.
Devam.
Dur dur dur.
Nereye ver?
Heh.
Ay bu yine Özgü burası mı çalıştırmamış.
Babamın evinde kalıyorum.
Tamam. Şimdi Doruk'u tanıtalım. Hadi gidelim.
Ver telefonu.
Hadi. Tanıtalım.
Yani ver kamerayı.
Nerede Doruk? Orada.
Arayalım.
Doruk kendini tanıt.
İşte geliyorum. Kendini Doruk Bey.
Bu.
Merhaba, ben Zehir Oyun Diyarı ve Doruk Ateş'ten geliyorum. Size selamları söylüyorum. Bu arada Çınar'ın da kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Lan Yusuf diyeceksin. Yusuf, Yusuf Pro'yum.
Yusuf Pro'nun kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Dislike olmayın amına.
Yani geliyorsa gel biz kendimiz gideriz Türkiye'ye.
Burada hiç kimse görünmüyor. Tamam. Tamam o zaman görüşürüz diyelim.
Evet. Ben bir şey yapmam.
Bu da abim benim kardeşim.
Artık görüşürüz diyelim mi?
Ha, görüşürüz demeyelim, ondan sonra çalışma yapalım.
Ha, evet, mangala gerek yok.
Dur, hiç kimse görünmüyor, görünmüyor.
Ya bana ne, bana ne? Bir gün birisini çıldırtacağım. O da kim acaba? Doruk girebilir misin be?
Hayır, Derinaz'ı çağıralım, ona şaka yapalım mı?
Derinos.
Ben çağıracağım. Kötü şakalara hazır ol. Derin
Bak Derinoz'u şimdi çıldırtacağız. Derinoz'u çıldırtacağız bir gün. Doruk'u da çıldırtmıştık Doruk'un kamerasında. Hadi gel gel. Susun beni. Yakala gel bakalım. Bakalım.
Gel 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 gel.
Geleceksiniz buraya, tamam mı?
Neyse kapatalım artık. Anne sen de kendini tanıt.
Ta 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 ta.
Benim annemi de tanıtalım. Dur. Benim annemi de tanıtalım.
Tamam tamam tamam.
Bir saniye.
Şarjı kaç ya? Daha var, daha var.
Evet anne, kendini tanıt.
Merhaba, benim adım Gaye. Duru'yla Derin'in bir de Doruk'un annesiyim. Şu anda İstanbul'dayız. Babamlara geldik. Buradan yazlığımıza tatile geçeceğiz. Ama geçmeden önce birkaç gün İstanbul'da kalmak istedik. Hepinizi çok seviyorum.
Anne mesleğin ne?
Ev hanımıyım ben.
Tamam o zaman.
Evet, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok...
Abone olun, abone olun.
Bize abone olmayı unutmayın.
Evet.
Doruk'u tanımışsanız da oradan
Hoppa, hadi bakayım.
oyun diyarı ve ateş diyarının kanalının şeydi.
Benim de bir yerim var oğlum. Dur.
O zaman hadi bitirelim.
Bitirmeyeceğiz. O zaman ağzına sıçarım. Dur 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 dur. Aklıma çok iyi bir fikir geldi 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 geldi. Geldi. Bir kere şey geldi. Şimdi şuraya koyacağız. Birisine şaka yapacağız.
Evet. Onu bir yere gizleyelim. Orası olmaz kitap.
Orası olur olur.
Bak şuraya koysak, şurası gizli bir yere koysak daha çok.
Tamam koyarız. Burası çok iyi ya. Dur kitapla falan kapatırız.
Hayır, o zaman kitap görünür. Olmaz.
Bu.
Hadi gel o zaman. Al onu. Gizli bir yere koyalım.
Bak şuraya saç koyabiliriz.
Çok iyi.
Şurasına saç. Öyle değil, yamuk.
Ama böyle de hiç kimse görünmez ki.
Hayır, burada çekeriz. Heh arkadaşlar. Ben deniz alıp şaka hazırlayacağım.
Arkadaşlar bugün derine şaka yapacağız. Bunu hiç kimseye söylemek yok, tamam mı? Sadece biz.
Gel gel. Hadi gel. Bak. Kamerada yok, hiç bir şey yok. Evet. Ne yapalım? Oyun oynayalım. Tamam. Tamam o zaman hadi gel. Ben bir oyun buldum, hadi.
Böyle çıkarlar kardeşim.
Şaka yapıyoruz sana. Ama kamera yok. Arkadaşlar kaçtı.
Kamera buradaydı.
Za.
Kamerayı bu sefer.
Kapanmış gidiyor.
Aa, kapanmamış.
Ne videosu bu?
Bir tane.
Ne videosu?
Burası çok iyi.
Ne videosu bu?
Sana ne? Burası çok.
Hayır.
Ne videosu bu?
Sana ne?
Ne videosu ben hiç?
Şaka yapma videosu.
Aynen. Hadi Deniz'i getir. Bak bu şaka değil, özür dilerim. Derin.
Doruk şu balkona çıkanları çıkarsa dişi.
Ben çekeyim. Çekme çekme. O zaman yerimiz belli olur.
Kamerayı kapat. Tamam mı?
Yeminle babam aylarca tuvalet kağıdı almaz.
Bak hiç gün kamerada yok. O zaman hadi. Hadi bakalım. Sen buraya otur. Otur tamam mı? Otur. Önüme otur, önüme otur.
Ben şeye abone olacağım.
Gözünü kapat.
YouTube'lara.
Bak. Bir şey olmuyor. Şimdi Hadi kalk bakalım. Hadi.
Ben sadece yürümek için.
Hadi 1, 2, 3. Başla.
Aman bana.
<laughs> Kaçamıyorsun. Ya. Ya. Arkadaşlar kaçtı. Kayıt arkadaşlar.
İki abonemiz oldu.
Öf. Şarjı çok az kalmış ona göre. Kapatalım mı artık?
Kapatalım. Bay bay. Bay bay.